Bugün İstanbul'un en iyi hamburgerini seçiyorum serisinin birinci finalisti belli oluyor. Rakipler Magnus ve White Burger. Koş! İlk durak White Burger. White Burger'den Simple Smash Burger alıyorum. İkinci durak Magnus. Buradan da klasik alıyorum. Magnus üç yüz doksan, White Burger dört yüz yirmi dokuz T L otuz aşağıda abone olun, ben de koşarak eve gidiyorum. Geldim sonunda ilk finalistler, çok heyecanlı lan. Hamburgerleri bir açalım. Basic'i güzel yapan her hamburgeri güzel yapar diye düşündüm. Magnus White Burger. White Burger'le bir başlıyorum. Aa dur, tartarım. Öyle tartmadan başlamak yok. White Burger iki yüz yirmi gram. Magnus iki yüz yirmi bir gram. Aynı gramajlar aynı. Deniyorum. Basic hamburgerin tanımı olabilir. Çok başarılı, aşırı sossuz, basit yapılmış güzel hamburgerlerden bir tanesi. Magnus'a geçtik. Magnus da çok güzel ama şimdi biz basic hamburgerlere bakıyoruz ya, Magnus'ta biraz fazla tatlımsı, baharatımsı soslar var. Eğer Magnus'unki simple ya da basic bir hamburger değil de X bir hamburger deselerdi çok güzel bir hamburger, ama basic bir hamburger düşünüp bunu yiyince bana biraz fazla fazla soslu ve baharatlı geldi. Sonuç olarak bu turda biz bulabildiğimiz en basic hamburgeri en güzel şekilde yapan hamburgerciyi aradığımız için ilk finalistimiz White Burger oldu.